Hoş geldin hanımım.
Mürvet, Necip Bey gelince söyle, yukarıda salonda onu bekliyorum.
Tabii hanım.
Girişte araba yoktu. Yetişemedik galiba. Ayıp oldu insanlara.
Benim yüzümden. Belki de gitmemişlerdir ha?
İnşallah.
Hoş geldiniz Necip Bey.
Misafirimiz gitti mi kızım?
Biraz önce gittiler Necip Bey.
Tüh, yetişemedik desene.
Üzülmeyin Necip Bey. Telefon eder bir hoşça kalın dersiniz.
Necip Bey,
Efendim Mürvet.
İkbal Hanım üst salonda sizi bekliyor. Acil bir şey konuşacakmış.
Allah Allah. Ne oldu ki? Müsaadenizle ben bir İkbal Hanım'a bakayım.
Tabii. Nasılsın Mürvet?
İyiyim Zümrüt Hanım.
İkbal Hanım. Hayırdır? Hemen konuşalım demişsiniz.
Şöyle buyurun Necip Bey. Dün geceden beri söylediklerinizi düşünüyorum Necip Beyciğim.
Hangi konuda İkbal Hanım?
Zümrüt Hanım'la zecren yaptığınız izdivaç hakkında. Aslında çok haklısınız. Bu mevzuda çok bencil davrandım. Sizi soktuğum müşkülün farkındayım. Böylesine bedbaht olmanıza içim el vermiyor artık. O yüzden bir karar verdim.
Alalım Çınar'ı karşımıza. Babasının siz olduğunu açıklayalım.
İkbal Hanım.
Bu Çınar'a da çok iyi gelecek Necip Bey. Görmüyor musunuz? Oğlum her gün bir sıkıntıyla boğuşuyor. Baba desteğine en çok ihtiyaç duyduğu bir anda onu bundan mahrum bırakmaya da hakkım yok. İyisi mi? Babasının siz olduğunu söyleyelim. Hem oğlum sevinsin, hem de siz bu manasız evliliği sürdürmek yerine boşanın, kurtulun o kadından.
Ne güzel bahar geldi. Şimdi bizim orada da çiçekler açmıştır, ağaçlar yeşillenmiştir.
Ay sonuna kadar burada da erguvanlar açmaya başlar. Ama o zaman gerçekten çok güzel oluyor İstanbul.